If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şans cesurdan yanadır. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Geri çekil.
Kaç ya da ölümü tat.
Harika, iyi oyundu. Tamam. Harika oyun.
Bu görev asla bitmeyecek.
Teşekkürler.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Toplan. Düşman kayıp. İlk kan. İyi oyundu. Tamam. Özür dilerim. Düşman kayıp.
Kaç ya da ölümü tat. Hiç fena değil. Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Hiç fena değil. Şans cesurdan yanadır.
Düşman kayıp. Takım arkadaşın katledildi.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Toplan! Saldır!
Hiç fena değil. Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Düşman katledildi.
Canım kimi isterse onu öldürürüm.
Toplan!
Bekle.
Toplan!
Kaç ya da ölümü tat. Hiç fena değil.
Saldır! Toplan! Takımın kaplumbağayı katletti.
Beni atlatmaya çalışabilirsin.
Bekle.
Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Bekle.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Bir düşmanı katlettin.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Takım arkadaşın katledildi.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Bir düşmanı katlettin. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Seri katil. Geri çekil.
Şans cesurdan yanadır. Hiç fena değil.
Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Toplan.
Hiç fena değil.
Saldır. Saldır.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez. Bu görev asla bitmeyecek.
Takımın bir kule yıktı. Top düşman katledildi.
Bekle.
Şans cesurdan yanadır. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanış.
Düşman katledildi. İki de iki.
Harika oyun. Bekle. İyi oyundu.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
Toplan!
Ulti hazır değil.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez.
Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan!
Bekle.
Geri çekil.
Canım kimi isterse onu öldürürüm. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Geri çekil. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Özür dilerim.
Kana susamış. Kana susamış. Saldır.
Özür dilerim.
Hiç fena değil. Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Tamam.
Hiç fena değil, hiç fena değil. Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Harika oyun.
Takımın bir kule yıktı.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Ulti hazır değil. Tamam.
Toplan!
Canım kimi isterse onu öldürür.
Saldır! Ezip geçti. Saldır!
Kaç ya da ölümü tat.
Harika oyun.
Hiç fena değil.
Geri çekil. Düşman katledildi. İki de iki. Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Toplan!
Hak ettiğimi tekrar kazanacağım.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Saldır!
Şans cesurdan yanadır.
Geri, Geri çekil.
Bu görev asla bitmeyecek.
Teşekkürler.
Toplan!
Battle spell in cooldown.
Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti. Toplan! Geri çekil.
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek. Hiç fena değil.
Geri çekil. Seri katil.
Beni atlatmaya çalışabilirsin. Tam o anda kılıcımla tanışırsın. Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Hiç fena değil. Kaç ya da ölümü tat. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Şans cesurdan yanadır.
Bekle.
Saldır!
Bu görev asla bitmeyecek.
Ezip geçti. Kana susamış.
Hiç fena değil. Hak ettiğimi tekrar kazanacağım. Hiç fena değil.
Saldır! Rakipsiz. Toplan!
Kılıcım size ne düşündüğümü gösterecek.
Lord'a saldır.
Lord yakında dirilecek. Toplan!
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Takımın lordu katletti. Geri çekil.
Hiçbir şey kılıçla oynamaktan daha iyi hissettiremez. Ben kendimi bile tanımıyorum.
Saldır!
Dağılarak ilerleyelim.
Toplan!
Hiç fena değil. Kılıcım
Takımın bir kule yıktı.
gösterecek.
Ezip geçti.
Yalnızlık, görkemli olmanın başka bir deyişidir.
Takımın bir kule yıktı.
Geri çekil. Düşman katledildi. Efsanevi. Rakipsiz. Saldır.
Şans cesurdan yana.
Victory!